Nihal Hanım'ın da doğum gününü tekrar kutluyorum. Gerçekten çok şanslı bir günde. Sayın Milletvekilim, değerli belediye başkanım, sevgili hanımlar, güzel Bandırmamızın çağdaş kadınları, Atatürkçü modern kadınları, hepinize merhaba, sevgiler, saygılar. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bu güzel, bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum, sizlerle gurur duyuyorum. Değerli hanımlar, bu muhteşem tablo otuz Mart zaferimizi müjdeliyor. Siz de aynı fikirde misiniz? Ben bu etkinlikte emeği geçen belediyemize, Basın Yayın Halk İlişkiler Müdürlüğümüzün değerli elemanlarına, sanatçı kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Ama en başta duayenimiz, önderimiz, kendisinden çok şey öğrendiğimiz belediye başkanımız Sayın Sedat Peker'e çok teşekkür ediyorum. Başkanımız Sedat Peker, kültüre, sanata, kadına değer veren bir başkan. Gerçekten inşallah biz de onun yanında yetiştik. Artık o bayrağı bize devretti. Ondan öğrendiklerimizle ve kendi birikimlerimizle katarak Bandırma'da sanata, kültüre değer vermeye, kadına değer vermeye, hizmetlerimize hep beraber devam edeceğiz inşallah. Ben diyorum ki sekiz Mart'lar Emekçi Kadınlar Günü'nü bir gün kutluyoruz ama biz istiyoruz ki bütün günler kadınlarımızın günü olsun. Yani Cumhuriyet'in bize getirdiği kazanımları asla geri vermeyelim. Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkmaya devam edelim. Ben inanıyorum ki buradaki çağdaş kadınlar eve kapanmayı kabul etmeyeceklerdir. Evet değerli hanımlar, otuz Mart'ta sizlerin değerli oylarıyla yeniden Bandırma Belediyesi'nin sosyal demokratlarda kalması sağlanacak ve bugüne kadar yaptığımız önemli hizmetleri büyük projelerle taçlandırarak önümüzdeki dönemde Bandırma'nın gerçekten çok çalışarak çevresini de değiştirerek sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz.
Değerli kadınlar, desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Biz geleceğin Bandırması için hazırız. Siz de hazır mısınız? Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.